Şu gök kubbenin altında bu mübarek mescitte bizleri bir araya getiren Rabbimize, Milli Eğitim Müdürlüğümüz ve Müftülüğümüz arasında valiliğimizin koordinesinde imzalanan protokolle bu sene inşallah biraz da Umre'ye yolcu edeceğiz. Rabbim umrelerini makbul mebrur eylesin. Takdim edeceğim ama öncelikle başkanım belki bir
Rabbim yaptığınız tüm ibadetleri kabul eylesin. Geleneksel hale getirdiğimiz, bu yıl 8.sini düzenlediğimiz gençlerimizin, tüm lise öğrencilerimizin yaklaşık 45 bin öğrencimiz arasında her yıl kitap okuma yarışması yapıyoruz. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı kitabını bu yıl yine dağıttık ve gençlerimiz okudular ve yapılan imtihan neticesinde her okulumuzdan birinci, ikinci ve üçüncüleri bugün Umre'ye yolcu ediyoruz. Rabbim şimdiden ibadetlerini, umrelerini mübarek eylesin. Başta Cumhurbaşkanımıza, devlet büyüklerimize, ülkemize, İslam alemine dualarını bekliyoruz. Yaptığınız, yapacağınız umreler, tavaflar, ibadetler Rabbim inşallah indinde makbul eylesin. Gitmeyenlere de gitmeyi Rabbim nasip eylesin diyorum. Çünkü oraya gitmek isteyen çok insan var ama Rabbim herkese nasip etmiyor. Eğer sizlere bu genç yaşta nasip olmuşsa, böyle bir davet gelmişse sizler için ne mutlu. Bunun kıymetini bilmek lazım. Demek ki Rabbim bize böyle bir umreyi nasip eyledi. İnşallah hem orada vaktimizi dolu dolu geçireceğiz, hem de döndükten sonra bu umremize sahip çıkarak inşallah ömrümüzün sonuna kadar bu istikamette hayatımıza devam edeceğiz diyorum. Tekrar hepinizi tebrik ediyorum. Rabbim ibadetlerinizi kabul eylesin diyorum.
Ben gençleri tebrik ediyorum. Sizler Kabe'ye gidiyorsunuz. Kabe kalbul arz. Arzın kalbidir. Yeryüzünün kalbine gidiyorsunuz. Kalbin fonksiyonu nedir? Vücuttaki kirli kanı alır, temizler, temiz olarak tekrar geriye gönderir, değil mi? Vücudu temizler. İşte insanın manen temizliği yere gidiyorsunuz, temizlendiği yere gidiyorsunuz. Bilincinizi tazelemeye, maneviyatınızı güçlendirmeye, kimliğinizi gerçek manada bulmaya gidiyorsunuz. Yolunuz açık olsun. Sizleri tebrik ediyorum. Şahinbey Belediye'mizi, belediye başkanımız şahsında yardım eden, destek olan tüm Zevata teşekkür ediyorum. Rabbim kendilerinden razı olsun. İslam'ın sancaktarlığını yapan, mazlumların mihmandarlığını yapan, milletimize, devletimize zeval verme, yolculuğa çıkmış olan bu yol yavrularımızın yollarını açık eyle ve istikballer nasip eyle. Allah'ım yerli ve edepli eyle. Her türlü, özellikle Doğu Türkistan'da, Sudan'da. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
İnnel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek. Huvallahu ekber. Allahu ekber ve lillahil hamd. Allahu ekber ve lillahil hamd. La ilahe illallah. Huvallahu ekber. Ve ala alihi ve sahbihi ve alihi ve sahbihi ve sellim. Alihi ve sahbihi ve sellim.
Öncelikle bize bu şerefli duyguyu bize hissettiği için başkanımıza çok teşekkür ederim. Bizi o kutsal yerlere götürdüğü için bize çok büyük bir hak sundu. Biz de bu hakkı değerlendirdik. Başkanımızın bize desteğiyle, ailemizin izniyle inşallah bugün sağ salim o topraklara kavuşacağız. Bizi o kutsal topraklara gönderdiği için çok teşekkür ediyoruz. Bizi oraya göndermeye vesile eden başkanımıza çok dua edeceğim. Aileme, aile büyüklerime çok dua edeceğim.
Belediye Başkanımız Mehmet Tahmazoğlu'na çok teşekkür ediyorum.
Belediyemizin yapmış olduğu sınavımızla elhamdülillah sınavı kazandık. Buradaki tüm arkadaşlarım ve kendim adına çok mutluyum açıkçası. Herkesin Rabbim umresini kabul etsin şimdiden. Buradaki herkes şu an çok mutlu. Elhamdülillah herkes kazandı. Rabbim bizi bu yoldan devam ettirsin inşallah. Peygamberimizin yolundan, sünnetinden devam edelim inşallah.
İşin rast gelsin. Çok
Şeyle iyi sorun da.
Aynen, çok teşekkür ederim.
Ömer, yürüsene.